İn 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 aşağı in in in. Kafa... Abla korktum, yemin ediyorum çok kötü korktum. Lan şey ne yaptın?
Atakan sen ağzına sıçayım Atakan.
Abla sen ne yaptın?
Kadın geri döndü.
Abla niye böyle bir şey yaptın? Niye böyle bir şey yaptın ki sen? Niye böyle bir şey yaptın?
Sana muhtacım, gözümde nursun, başımda tacım, muhtacım. Beni öldür öyle.
Enter password diyor.
Abla bir beş dokuz üç beş yedi kırk altı altmış dört.
Evet. O ne oğlum? Oyunun sesleri çok yüksek bana. Oyunun sesleri size nasıl bu arada? Bismillahirrahmanirrahim.
Abla korkma.
Aha! Yemin ederim cin düğünü.
Ne oğlum cin? Aa cin dansı.
Cin düğünü.
Cin değil.
Allah cane cane cane.
Cin titredim lan. Abla korkma.
İşte meydane. Ne olacak ki? Ben de oynayayım. Cane cane cane. İşte meydan. Geldi vallahi geldi.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Babaannemiz bu bizim.
Tamam, bir şey yok.
Tamam, e, olmuş mu? Sesim çift geliyor mu?
Atakan ne kadar güzelsin. <laughs>
<laughs>
Oğlum. Ben buradan çıkmam. Tamam, ben yerimi buldum. Güzel. Saklanabiliyorum. Aha, eğilerek oynayacağız galiba.
Aha aha. Bak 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 bak. Gel abla gel.
Ananı sikeyim. Atakan.
Anneni! Abla!
Atakan özür dilerim. Atakan özür dilerim Atakan.
Abla seni nasıl buldu o?
Atakan bilmiyorum, ağzını sıçayım. Ne oldu?
<laughs> Ya ne sakalı ya.
<laughs> Yemin ederim. Ay gözlerine bak. <laughs> Atakan ne biçim kıyafet giymişsin? Çok kötü oğlum. Memelerin hep dışarıda amına koyayım.
Abla bir dur ya. Allah Allah.
Gerçekten çok kötü.
Tamam bekle tamam ya aa, çok zorbalama beni. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Ananın. Abla sen kaçın.
Gördü Atakan. Gördü gerizekalı. Al zili de çaldım.
Abla kaç.
Aa, burada saklanacak çok daha güzel bir yer buldum.
Aşağıdaydı, şimdi buraya geliyor. Tamam abla çıkma.
Bu karı beri gelip de seni değil de beni bulursa var ya.
Abla ayakların gözüküyor. Abla ayakların gözüküyor. Abla ayakların gözüküyor.
Nasıl saklayacağım oğlum, ne bileyim. Atakan senin de gözüküyor bu arada.
Abla ayakların gözüküyor. Ha öyle mi?
Sen de aslında böyle görünmüyordun karşı taraftan. Gel.
Dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık. Kuyunu bak, sağda kuyu var. Sağda kuyu var. Kuyudan etrafını gez böyle. Yok yok orada değil. Heh. Tamam bekle, geliyor. Gelsin. Bekle, izin ver gelmesine. Tamam kaç. Bu kadar basit.
Yakalayabiliyor mu? Yakalayabiliyor mu?
Yok geri zekalı. Dolaba girme ama.
Tamam git.
Nasıl saklanacağım?
A aşağı in. Belki yok, aşağı inme. Tamam burada dur. Oradan git, arkana git. Abla ne yaptın ya?
Senin ağzına sıçarım, bu sefer kendin yaptın.
<laughs> Yeter ya. Vazoya dokundun.
Size bir şey söyleyeceğim.
Abi vallahi.
Vazo neredeydi? Ben neredeydim? Atakan neredeydi? Bir şuraya yaz da göt olsun.
Dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasını.
Zaten son günde yapamazdık. Atakan harbi bu ne? Oh. Özgüvene bak. O ne? Orada ne oğlum?
Abla altta bir şey. Abla bir şey oluyor. Abla!
Ananı sikeyim, o ne? Atakan oraya ne? Atakan köpek değildi o bence.
Abla inan bilmiyorum şu an neredeyim.
Son gündeyiz. Ölünce bitiyor o zaman.
Bu ne abla? Bu ses ne ya? Bu sesten gerçekten çok gerildim ha. Lan it. Ananı avradını abla.
Ananı. Kaç. Ne? Atakan ağzına sıçtın sesin.
Tamam abla ne yapayım abi, mecbur. Aa bak masaya bak lan. Yok abi şunu bir kere görsek yemin ediyorum rahatlayacağım da bir kere görmüyoruz ya.
Baga mı girdi acaba?
Ananı, kadını gördün mü?
Hayır.
Şu duvarın içindeydi, yemin ediyorum duvarın içindeydi.
Şaka yapıyorsun.
Ben geçerim ben rahatlıkla.
Geçemezsin. Atakan geçemezsin ne olur.
Sana muhtacım, gözümde nursun, başımda.
Son.
Aa bura oraya gidiyor, ben gitmem.
Aşağı ineceğim buradan. Hayır hayır in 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 abla in.
Oğlum hayır, beni oraya şimdi ben beni sokma. Ne olur. Bir bine beni buradan gitmeyeyim ben. Bir kere buradan gideyim.
Arkada abla. Şaka. Tamam bırak.
Kesebiliyorum.
Onu da kes. Şu tabloyu dokunsana bir. Tabloyu dokun bakayım bir. Ok işareti var o tabloda. Aa. Ana ne avradını. Bize burada olmasın? Harbiden mantıklı tatlılar oraya koymak.
Yani. Bak.
Koy bakayım oraya koyuluyor mu?
Bak aynen.
Bak geç bakayım oradan. Ha.
Aha geçtim.
Bas bakayım ona. Al.
Bu ne lan? Ne?
Ne o? Ne aldın sen? Aa tamam, onu arabaya takacaksın.
Bilmiyorum.
Arabaya takacaksın onu.
Ay radyatör diyormuş.
Ne o? Ne o?
No! God, please, no! No!
Korktum, korktum.
Dur. Radyatörü al oradan gel. Aa abla radyatör şeyin üstüne çıkmış. Ventin üstünde çıkaldı. Ah.
Bekle.
Dur bekle sen, sen bir arkadan.
Geri zekalı.
Düştün mü aşağı sen cidden?
Yok düşmedim o işe.
Burada ne var?
<gasps>
Ananı Aa dilimi ısırdım. Ananı avradını dilimi ısırdım.
Aa, örümcek var mı? <gasps> Aa, Escape the Backroom.
Abla niye bağırıyorsun ya? Gireceğiz. Buraya gir. Buraya. Gir gir gir.
Evet bak adam burada.
Gir.
Amına koy.
Tamam.
Ha geri döner ha. Dur.
Aa geri döndü şerefsiz ya.
Ben dedi.
Ha, gel. Gel gel buraya gel.
Ne?
Şimdi buradan ne çekeceğiz?
Ne? Ne oğlum bu? Aa batarya.
Aa, mor. Benim yanıma gelsene. Şu dedeyi bir şey yap.
Ne yapayım?
O şuradan. Gör dedeyi. Dedeyi gör. Dede şu an benim önümde bug'a girdi ha.
Öldürür, be, görmüştür, be, öldürmek istiyordur. Kerim ha. Al işte burada. Amına koyayım. Amına koyayım.
Hah.
Bu beni öldürürse seni parçalarım.
Beni kovalıyor şu an.
Veya tekerleği getireyim.
Ya tekerleği ne yapacaksın ya?
Götüme sokacağım. <laughs> Kaseti buldum. Buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Tamam çıkışa gel.
Ama nasıl geleceğim? Atakan, Atakan, Atakan.
Dümdüz git. Abla dur gitme. Gitme.
Aa!
Abla gitme ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Korktum. Al git hadi al git.
Tamam.
yedi, bir, beş, dört.
yedi, bir, beş, dört.
yedi, bir, beş, dört.
yedi, bir, beş, dört.
Ananı avradını.
yedi, bir, beş, dört.
Evet.
yedi, bir, beş, dört.
Ben diyorum bu televizyon ne amına koyayım. yedi, bir, beş, dört. Aç bakayım.
yedi, bir, beş, dört. yedi, bir, beş, dört.
Dedenin orada görünüyor.
Ananı avradını ya.
Az siktir.
Ya oğlum buradaymış ya. Oh be!
<laughs> Burnumuzun dibinde miymiş?
Vallahi dibimdeymiş. Abla arabayla kaçalım mı?
Hayır.